Evet dostlarım, uzun bir aradan sonra yeni videomuza hoş geldiniz. Gerek sınavlar oldu, gerek bir şeyler oldu, video çekemedim. En son IP'miz sızdırılmıştı. O olaydan sonradan pek girdiğim söylenemez. Yani girmedim, yani girsem videosunu çekerdim. Ama işte adam sınavlar bitti. Şu an ara tatili, Şubat tatilindeyiz. Şubat hem normal hem error videoları çekmeyi planlıyorum. O yüzden rahat alabilirsiniz. Zaten çok bir takipçimiz yok ama belki öyle bir şey hallederiz. Şimdi arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu inceleme videosu. Bu videoda Untextured'ün attığı bir tane şeyimiz var. Yeni bir tane Error soy ağacı. Error Secret. Müthiş İngilizcemde. Şimdi arkadaşlar. Bu arada hatırladığınız üzere eski bir tane tablomuz vardı. Bu tabloda belli bir tane teori vardı ki bu oklardan genişleyecek diyen diyorlardı. Hatta bu teoriyi Discord sunucumuzda yaptık. Discord sunucumuza açıklama kısmından girmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu oklardan şeyimiz genişlemiş durumda. Bakın, dört taraftan genişlemiş ve ama fark ettiğinizde halen daha burada iki tane ok var. Yani halen daha genişleyebilir. Daha ne kadar genişleyecek haberim yok. Bilemem. Bu arada arkadaşlar, araya ufak bir şey koymak istiyorum. Bu aralar etrafta Error'ı Bedrock efsanesi gibi gösteren çok fazla arkadaş var. Güzel, Error'ı çekin, şey yapın. Hatta bir arkadaş var, kendinin Error olduğunu iddia ediyor. Hatta bununla bayağı dalgasını geçtik Discord sunucumuzda. <laughs> Manyak bir şey çocuk. Neyse. Yani siz zaten yüksek ihtimalle hiçbir benden izleyip Error bulmadı. Çoğu giriyor wiki'ye böyle. Aa, Error varmış, videosunu çekelim yapıyorlar. Abuk subuk kurgularla Error'ı çekiyorlar. Arkadaşlar, yapmayın bence. İzleniyorsunuz, şey yapıyorsunuz ama kurgu, neden kurguya gerek yok. Yani hikayesini çekin, şeyini neden kurgu? Ben hiçbir zaman kurguyu seven bir insan olmadım. Sadece gerçekler. Neyse, şimdi arkadaşlar biz devam edelim. Şimdi bu ufak bir not olsun bize, size. Şimdi burada enemies kısmımız var. Enemies kısmında zaten değişen bir şey yok. Dark mıydı? Aynen. Dark Pink ve Untextured var. Şimdi Dark Pink ya da Untextured kardeş. Bu ikisini gayet iyi biliyoruz. Hatta Wiki'de nerede gözüküyorlar? Untextured sayfasına girdiğimizde bunlar Bloody Siblings, yani kanlı kardeşler diye çevirebiliriz. Bunlar kanlı kardeşler olarak geçiyor. Sunucuda bize çok fazla yardım ettiler. Untextured'da değişik bir formu var. Bunda da yeni görüyorum. Uzun kollu, değişik, cidden bozulmuş bir form. Dark Pink'in neyi var? Böyle değişik bir fotoğrafı var.
Bu arada bir kere ilerleye ilerleye şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar wiki'yi ayarladım bakalım. Tamamdır. Şimdi bu ikisini aradan çıkardık. Untextured Dark Pink. Bunun Void Herobrine olduğunu düşünüyorum. Void Herobrine kimdir? Şimdi başta Timers diye bir grup var. Bu grup tam olarak ben oyunu bilmesem de Error'le bir bağlantısı, yani Error'ü araştıran, yani Error başında değil ama Error'le bir bağlantısı olan bir şeyler oluyor. Bu sunucuya ben hiç girmedim. Giren kişileri tanıyorum. Çünkü bu sunucuya beni almıyorlar. Beni düşman olarak görüyorlar, anladım. Bende problemleri var bu adamların. Cidden. Bu adamlar beni sevmiyorlar. Her çağırdıklarında o mesajlarına MiraX'ı içeri, MiraX'a çağıramazsınız diyor. Hep yalnız bir arkadaş çağırın diyorlar. Ama MiraX'ı çağıramazsınız diyorlar. Bu nasıl bir şeyliktir böyle ya? Bu eşekliğin önde gidenidir. Şer eskiden, eskiden diyorum. Bu ara geleceğim buna. Eskiden bunun başında Void Herobrine vardı. Yani umarım bu Void Herobrine'da hata yapmıyorumdur. Şimdi bunun başında Hiha var. Hiha var, çok güçlü olmuş durumda. Yani Timers büyük güçlü bir terörist grubu değil de bir grup yani. Bayağı güçlü bir konsey gibi bir şey bu adamlar. Bir de bunun başında İHA olması tehlike arz ediyor. En son zaten bizim IP'mizi sızdırmışlardı. Çok umurumda değil. Gelsinler. Kahve içelim, çay içelim. Ama yani gene IP'nin bu tip yerlerde HIHA gibi adamlara dolaşması pek işime gelmiyor şahsen. Şimdi bu enemies kısmını bitirdik. Family members. Bu arada Rainbow Steve'i, Entity 55'i, bir de Smiley'i görüyoruz. Rainbow Steve'le çok bir anımız olduğunu hatırlamıyorum. Ha, çok uzun zaman oldu vallahi, 2 yıl bir şey oldu çekeli herhalde bu kısımları, ilk sunucu kısımlarını. Onlar Rainbow Steve'i çok hatırlamıyorum. Yani gördüysem bile. Entity 55 en son Hiha onu bant kılıcıyla vurmuştu. Ve ana sunucuda onun mezarını bulmuştuk. Hatta ya mezar kırmıştı, Entity'yi almış, kucaklamış götürmüştü. Hatta bunu unutmadıysam buraya bir şuraya sağa sola ortaya bir yere bunun fotoğrafını koyarım. Video kısmını böyle video koyarım şuraya bir yere. Şu an işte görmüş olursunuz. Bu da Smiley. Şimdi hop, çok şeye geldik. Durun. Ne oldu da buna? Ha, durun şöyle ortalayalım. Ha. Smiley. Hemen Night Smiley'nin bir wikisine geçelim. Şimdi dostlarım. Wikisindeyiz. Night Smiley'in burada Hiha ile fotoğrafı var. Değişik ve patlamış bir yerlerde. Hiha ile bağlantıları var demek oluyor bu. Bununla ilgili başka hiçbir şey bilmiyorum. Gülen Hiha'ya benzeyen bir eleman ama Şahsi söylenmekse yalan daha korkunç. Yani cidden. İHA'dan bu eleman daha korkunç. Mesela Discord'u gördüm. Hemen araya bir kendi reklamımızı atalım. Bizim Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Orada güzel sohbetler dönüyor. Ortam müthiş. Gelin bence bir göz atın. Beğenmezseniz çıkabilirsiniz. Ve bana yazanlara cevap veriyorum. Yani haberiniz olsun. Öyle girip sohbet edebiliriz veya özelden sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi burada 3 tane diyorum, bunlar yeni gelen kategoriler değil mi? Hemen bakalım. Yok, Destroyers normal 2 kişiydi. Gördüğünüz gibi çok kişi oldu bunlar. Cidden fazla kişi oldular. Şimdiki. Bana bakın, Void Heroine ya budur ya budur. Ama bence Void Heroine bu değil. Budur yani. Kara mara böyle beyaz göz yani. Tam Void tipi var. Şimdi burada isimlerini gerek İHA'dan gerek Untextured'dan aldım. Gerek garip kaynaklardan bulduk. Korkmayın. Hemen anlayın. Bu Whitix. Zaten bu elemanın ismi Whitix. Biliyorsunuz. Bir ara beraber videosunu çektik. Hikaye videom izlemeyi unutmayın. Error'le ilgili. MS'den önceki olaylar, her şeyi anlattım. Bence güzel video oldu. Onu burada izlemeyi unutmayın. Bence bu video önce onu izleyin. Sonra gelin bunu izleyin. Devam videosu gibi. Bunu tanımıyorum. Değişik kapşonlu bir adam. Bunun yanına soru işareti koyalım. Bu elemanı tanımıyorum. Soru işareti koyalım. Bu Error'ın askerlerine benzeyen bir tip. Çünkü genelde bu gördüğün, hemen size göstereyim. Error'ın şeyi nerede? Error'ın aynen Error server. Altta bir yerde bunun fotoğrafı olması lazım. Fotoğraf, fotoğraf. Buna. Aha. Blunder. Durun, buna geleceğiz. Aha. Bakın. Bu daha çok şu kısmı şu kısma çok benziyor. Bakın. Yine sanırım bu bir kırmızı, yok dur, bu kırmızı asker, mavi asker değil mi? Galiba bu yok. Böyle bu mavi asker ya, tamam tamam, bu aynen bu blue sorudur. Bu mavi askerlerin zırhına bakar, kırmızı değil mavi var. Yani ilginç olan kısmı bu, bir kırmızı asker yok şeyde. Bir de mavi asker var. Devam edelim. Burada Obsidian isimli bir arkadaşımız var. Bu eleman Obsidian ismi. Bildiğimiz Obsidian. Bu Obsidian korsan. Bir tek onunla ilgili bunu biliyoruz. Gemisi falan var. Onunla ilgili aldığımız tek bilgi bu. Zaten bu adam namı değer Tink. Yani Tink. Tink'in olayı neydi arkadaşlar? Hemen size bahsedelim. Bu ara YTX'le ilgili çok az konuştuk. Onu da söyleyeyim. Bu adam kırmızı asker zaten. Tink değişik bir canlı. Sabahları normal oyuncu.
Güneş battığında geceleri kurt adam gibi değişik bir şeye dönüşüp herkese saldırıyor. Dost düşman demeden herkese saldırıyor bu eşek. Böyle resmen değişik bir adam. Az önce bunun tipini, şu eleman tipini Wiki'de gördük zaten. Hemen göz. Blunder. Blunder'la ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Cidden hiçbir şey. Hiçbir şey. Yani Blunder pff, yani dediğim gibi hiçbir şey cidden bilmiyorum. Bir tek tipi Blunder. Blunder yani o kadar. Şimdi bakalım bu ara bu sunucuda değişik değişik insancıklar ve fotoğraflarını bulabiliriz. Şu adamın ismini hatırlamıyorum onun yan. Aynen, bakın bakın bakın, aynen bu Void'miş bu arada, öğrendik. Untextured. Ting'in insan formu bu. Dark Pink. Aynen aynen, tamam tamam tamam, bulduk. Bu adam Duvıdıvıt Edip Spu. Ama fark değilsiniz ters. Bir tek skin mi ters? Hayır. İsmi ters. Eğer ters çevirirsek upside down. Yani ters gibi bir anlam var. Yani ters çevrilmiş, ters yüz edilmiş. Buna ha, neyse fotoğraflarımız var. Yani öyle bir anlamı var. Ve danger level'ı mad. Yani çılgın, değişik bir yeni bu en zorlar. Hatta göstereyim. Error'ın şeyi neydi? Error'ın şey derecesi zorluk. Danger level'ı high. Yo, Enchant'miş bu. Danger level extreme. Extreme'den bir üst olabilirim. Şey mesela. Extreme high, high normal. Mad hangi seviyede bilmiyorum. Yani ya Extreme'in bir altı ya da bir üstü yüksek ihtimal. Upside Down tehlikeli bir alana benziyor. Hiçbir şey bilmiyorum ama adamla ilgili. Tek bildiğimiz şey Upside dünyası diye bir yerde yaşıyor. Hatta bakın burada bir Upside Down bloğu var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Değişik böyle Upside Down sortu olan bir blok. Sanki şöyle tane, aynen bakın. Bu Upside World. Upside Down bu Upside World'da yaşıyor. Durun büyük resmi. Aynen. Gördüğünüz gibi dünya ters. Bildiğiniz ters. Ve fark ettiğinizi bilemem. Bunlar Minecraft'taki her şeyin tam zıt renkli. Mesela kahverenginin zıt rengi, yeşilin zıt rengi, yani her şey zıt çevrilmiş. Yani tüm dünyanın ters, tüm renklerin ters olduğu değişik bir dünya. Çok ilgili bununla bir şey bilmiyorum. Hemen arkadaşlarım devam edelim. Bu The Ghost. The Ghost zaten isminden gelecek olursak hayalet, yani The Ghost hayalet anlamına geliyor. Bence güçleri şey olmak gibi bir şey, böyle görünmezdir. Blokların içinden geçer. Yani çok manyak bir şey beklemiyorum The Ghost arkadaşımızdan.
Monarch'si, The Ghost Timers'ın bir üyesi. Void Herobrine üyeydi. Timer bu. Error bir ara üyeydi. Ona şu an ne oldu bu çok bir bilgi bilmiyorum bu olaylarla ilgili. Başka kim var? Vertex değil. Blunder üyeydi. Blunder şu eleman. Başka kim var? Void Girl. Tamam, hemen Void Girl'e gelelim. Void Girl Void Herobrine'le bir alakası var mı bilmiyorum. Amcaoğlu mudur, kuzeni midir, kızı mıdır, annesi midir, babası mıdır bilemem. Ama bunlarla herhangi bir bağlantı var çünkü işte Void var veya benzer soy isim diyelim, olabilir. Aralarındaki bağlantı bilinmiyor. Bu da Timers'ın bir üyesi. Güç ne kadar güçlü bilmiyorum. Ne kadar manyak bir şey bilmiyorum. Bunu bize zaten zaman gösterir yavaş yavaş. Bakalım ileriki zamanlarda öğreniriz bunun olayını. Burada Monarch var. Monarch yani bununla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey. Tipi Error'a benziyor. Error'la Deadpool karışımı bir şey. Bu ne oğlum? Yani hiçbir şey. Voidians kısmı resmen sıfırdayız. Bir tek isimlerini biliyoruz. Birkaç tanesinin. Bu da Timers'ın saatine benziyor. Yani Timers'ın anlamı zaman, zamancılar, o tip mantıklı bir şey oluyor. Bu arada şu an soru işareti koyalım. Şöyle bir soru. Tamam. Bu arkadaşın olayını hiç bilmiyorum. Yani saat. Saat yani. Hiçbir şey. Timers'la bir alakası var yüksek ihtimal ama o oyunu gram bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi neye geldik en son? Son bir wiki'ye bakalım. Wiki'de yavaş yavaş videoyu bitiririz. Bu arada arkadaşlar video fikirleri vermeyi unutmayın. Error dışı videolar çekmek istiyorum ama gram fikrim yok. Yani datapack videosu, modpack, o tip şeyler çekilebilir. Ama işte ne çekebilirim? Gram aklımda bir şey yok. Şunu da kapatalım. Reklam reklam. Bu arada son bir bunlara bakalım. Burada değişik isimler var gördüğünüz gibi. Family Member, Entity Rainbow, tamamlar yaptık. Bunu yaptık. Buna baktık. Bunlara baktık. Destroyers'a baktık. Upside Down, Ting Ming. Voidians'da Monarch. Killers diye bir sekme var. Killers, durun, hangi yerde? Killers. Ha. Şimdi bakın. Burada bilmediğimiz iki kişi var. Hatta bak yüksek ihtimalle bu elemanın bu random ismini bu. Çünkü yüzü yok. Yani tipsiz bir eleman.
Bunlardan biri FLR7979, şu ilk soru işareti. Diğerinin de Deleter 0555. Şimdi bu arada tam Deleter tipi var. Çok yorum yani bilmen yorum yapmak istiyorum ama tam Deleter tipi var bana. Böyle silen abuk subuk şu tipe bak. Yani Fehler var. Yani ikisi iki, yani, püf, hiç bilmiyorum. Biri Fehler, biri şey. Biri de bu. Yani yüksek dediğim gibi bence bu budur. Bu eleman şu. Şimdi arkadaşlar başka Destroyers'a bakalım. Belki bu ismi spoilerını buluruz. Destroyers yok yok yok. Bu elemanı bulamadık. Çünkü bu eski bir şey. Bayağı eski bir şey. Tamam. O zaman biz yavaş yavaş şu videoyu bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yeni video fikirleri yazmayı da unutmayın. Cidden önemsiyorum video fikirlerinizi. Discord'a katılın, sohbet ederiz, teoriler yaparız. Onun dışında dediğim gibi fake videolar lütfen çekmeyin. Yüksek izlemiyorlardır, görmeyecekler bile ama çekmeyin. Bir de benden çok izlemeyecek koyuyor. <laughs> Yani cidden koyuyor. Onu bunu boş verin. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Artık seneye yıl, ay, sonraki ay, sonraki yıl, sonraki hafta, sonraki gün. Belki 2 saat sonra, bilemem. Artık ne zaman çekeceksem o videoyu. O zaman görüşürüz. Bay bay.